Neredesiniz kardeşim?
Biraz abi büyük yazar. Mazot yirmi beş lira.
Her arabada ya bir ya iki tane ya üç tane yolcu ya var ya yok. Her arabada yirmi otuz tane boş yer var. Otobüs her gidiş gelişinde ise çok güzel zarar ediyor.
Yani şu anda biz sefer yapamama durumuna gelmişiz. Akaryakıt zamlarından dolayı sefer yapamayacak duruma gelmişiz. Çok büyük sıkıntı içerisindeyiz. Gelirimiz giderimizi karşılamadığı gibi her seferde zarar ediyoruz. Hani eskiden öyle, yani normalde bir beş yüz lira e, mazotun üzerine zam geldiği zaman kıyametleri koparıyorduk. Çok büyük bir zam geldi diye biliyorduk. Ama bugün e, günlük günlük bir lira iki lira zam geliyor. Bu da tabii sonu ne olacak belli değil. Biz de beklemedeyiz şu anda. Şimdi normalde ulaştırmadan aldığımız rayiç bedelimiz dört ayda birdir. dört ayda bir e, en azından bir sıkıntı olduğu zaman, mazota bir sıkıntı geldiği zaman da la ahım şahım bir mazot zamı gelmiyordu. Gelmediği gibi fazla bizi sıkıntıya sokmuyordu. Ee, bir düzenleme yapabiliyorduk. Ama şu anda e, son beş altı ayda e, mazot yedi sekiz liradan yirmi üç lira falan yükseldi. Yani bu, bu şekilde ulaştırmadan da rayiç bedeli alamıyoruz. dört ay önce bizim belirlediğimiz fiyat e, iki yüz elli üç yüz arasıydı. Şu anda dört yüz lira taşıyoruz. Ama dört, dört ay önce mazot sekiz on lirayken bugün yirmi üç lira. Yani normalde şu anda en düşük en düşük iki katı olması lazımdı.
Ama e, gider olarak iki kat fazla oldu. Gelirimiz yerinde sabit duruyor. Bugünün şartıyla e, İstanbul, Batman İstanbul seferi yapan bir otobüs dokuz yüz elli litre mazot yakar. yirmi üç liradan hesap yaptığımız zaman ortalama yirmi iki bin lira bir sade mazot gideri. Sadece mazot gideri. Ötesi kalan e, diğer hesaplamaları, diğer masrafları falan, şoförüdür, otobanıdır, e, garaj giriş çıkışları bilmem ne. Bunlarla beraber hesaplama yaptığımız zaman üç aşağı beş yukarı yirmi, yirmi altı yirmi yedi bin liraya maliyetidir. Yani bir otobüs bugün şu anda taşıdığımız fiyat e, dört yüz lira. Full gidip gelse dahi e, komisyonu, e, yakıtı, e, otogar giriş çıkışları, e, otobanları çıkardığımız zaman bir iki lira zarardayız şu anda. Mesela ortalama şu anda yüzde altmış yetmiş civarlarında doluluk oranımız var. En yüksek dönemimizde şu anda. O da bütün seferler bir değil tabii. Böyle devam ederse çok büyük bir sıkıntı yaşayacağız. Ya, ya seferler bir olur ki o da bir çözüm değil. Ya da e, mümkün mertebe az sefer yapacağız. Normalde biz ne kadar yakıt yükselirse icabında e, yolcuya e, yansıtabiliriz ama yol, yolcuya nasıl yansıtacağız? Bugün dört yüz lira Batman İstanbul dört yüz lira, altı yüz lira yaptığın zaman altı yüz lira yaptığın zaman zaten uçak da altı yüz liradır. Bu sefer e, yolcu bulamayız. Hem e, yolcu bulamayız, artı e, yolcuya da büyük bir külfettir. E, nasıl uçak firmaları, nasıl tren e, e, tren e, falan e, devlet destekli olursa, mesela e, otobüs firmaları da eğer devlet destekli olmuş olsa e, bir çözüme ulaşır. En azından herkes ne yaptığını bilecek. Yani devlet destekli dediğim mesela e, şimdi uçağa e, nasıl destek veriliyorsa, destek e, alınıyorsa, bizde de o şekilde olursa, yani bu da Ö T V'nin inmesi, mazotun düşük fiyata verilmesi demek. Yani en azından bir kendimize bir çeki düzen veririz en azından. Kar, karı bir yere bırak da en azından zarar etmeyiz.
Ee, biz e, geçen seneye göre e, ortalama günde yirmi yirmi beş sefer e, otobüs e, kaldırıyorduk. E, geçen sene e, her bir yolcu iki yüz T L'ydi. E, şimdi e, geçen sene biz mazotu altı bin T L'den alıyorduk. Şimdi e, yirmi üç bin yirmi dört bine e, çıkmış mazot. Yani ortalama dört katı gibi bir şey oluyor bu.
Otomatikmen bizim normalinde şu an otobüs e, biletleri yedi yüz sekiz yüz e, civarlarında olması lazımken biz hala dört yüz T L'ye taşıyoruz. Bu bizim için çok büyük bir e, sıkıntıdır. E, on, onun haricinde de e, yani şimdi e, uçaklar e, bir yerden e, bize çok büyük bir etki yapıyor, şey yapıyor. Biz ortada kalmışız. Ne yapacağımızı artık şaşırmışız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz artık. Yani buna bir çözüm, bir şey nasıl yapılacaksa e, bekliyoruz yani. Yoksa bizim e, e, bu işi yapabilecek bir şeyimiz kalmamış yani. Yani şu an mesela çevre illerden e, bu bununla ilgili şey şeyler var. Ayın on dördünden sonra e, e, tüm e, seferlerini iptal etmişler, şey yapmışlar. Şimdi hükümet bu yani en azından otobüsçülere, firmalara e, bir e, mazot konusunda bir destek vermesi lazımdır. Yani başka da yapabilecek hiçbir şey yok. Nasıl uçaklarda Ö T V e, şeyi almıyor, bize, bize de aynı, aynısını uygulaması lazım. Yoksa bu, bunun altından hiç kimse kalkamaz yani. Yani böyle giderse e, bir ay içinde otogarda kimse bu otogarda otobüs kaldıramayacak hale geliriz yani.